Düzenli, güvenli bir aile hayatımın olması gerekiyormuş.
Kızım, millet pasaport almak için bile yalandan evlenip boşanıyor. Sen çocukların için yapacaksın bunu. Ne var bunda?
Pardon, siz evli misiniz acaba?
Henüz değiliz.
Darısı başınıza o zaman.
Amin amin inşallah.
Gözlerim gözlerine kilitlenir, doyamam seyretmelere seni.
İş bulmam lazım, koca bulmam lazım. Hangisini hangi sırayla yapacağım hiç bilmiyorum.
Seni pamuklara sarmalar sararım, ne bedel isterim ne hesap sorarım. Ne sitemle güzel kalbini yorarım, sakınma tatlı dillerini.
E tamam. Gel evlenelim o zaman biz seninle.
Ne?
Sandık Kokusu sezon finaliyle Çarşamba Show T V'de.